Sevgili Lucy, sana anlatacak hiçbir haberim yok. Salonumuzda yaşıyoruz, yağmura bakıyoruz. Bu korkunç havada dışarı çıkamıyoruz, bu yüzden tiyatro oyunları oynuyoruz. Ah canım, bu ev içi eğlenceler gerçek hayat repertuarının ne kadar da sıkıcı bir parçası. Her şey zorlama, kaba ve ağır. Şakalar sanki gülle gibi, geçtikleri her şeyi yıkıyorlar. Ne ince bir mizah var, ne doğallık, ne canlılık, ne de zerafet. Bu edebiyatçılar, doğrusu toplum yaşamından hiç anlamıyor. Bizim çevremizin nasıl düşündüğünü ve konuştuğunu hiç bilmiyorlar. Geleneklerimizi ve kurallarımızı küçümsüyor olmaları umurumda değil ama onları bilmemelerini affedemem. Komik olmaya kalktıklarında ancak kışlalara yakışır kelime oyunları yapıyorlar. Neşeli olmaya çalıştıklarında sanatçıların uğradığı o dış mahalle birahanelerinden devşirilmiş, elli yıldır aynı öğrencilerin yaptığı esprileri bize sunuyorlar. Bu yüzden biz de tiyatroya sığındık. Yalnızca iki kadın olduğumuz için eşim hizmetçi rolünü üstlendi ve bu rol için bıyığını kesti. Sevgili Lucy, bu onu ne kadar değiştirdi, tahmin bile edemezsin. Artık onu gündüz de gece de tanıyamıyorum. Eğer tekrar uzatmazsa sanırım artık onu sevemem. Bu haliyle çok çirkin görünüyor. Gerçekten de bıyıksız bir erkek artık bir erkek değildir. Sakalı çok sevmem. Çoğu zaman bir erkeği dağınık gösterir. Ama bıyık, ah, bıyık bir erkek yüzü için vazgeçilmezdir. Üst dudağı süsleyen o küçük kılların göz için bir rahatlık olduğunu ve başka yönlerden de hoş etkiler yarattığını artık iyice düşünüyorum. Ama bu düşüncelerimi yazmaya neredeyse cesaret edemiyorum. Kelimeler kağıt üzerinde çok farklı görünür. Konu da öyle zor, öyle hassas, öyle tehlikeli ki üzerine dikkatle eğilmek gerekir. Neyse, kocam bıyıksız olarak karşıma çıktığında artık ne bir gezgin aktöre ne de bir vaize aşık olabileceğimi anladım. En cazibi olan Peder Didon bile olsa. Sonrasında onunla baş başa kaldığımda işler daha da kötüleşti. Ah sevgili Lucy, sakın ha bir erkeğin seni bıyıksız öpmesine izin verme. Bu öpücüklerin hiçbir tadı olmuyor. Ne cazibesi kalıyor, ne yumuşaklığı, ne de o kendine has cıvıltısı. Evet, evet, bir öpücüğün cıvıltısı vardır. Bıyık bu öpüşmenin baharatıdır. Bıyıksız bir erkeğin öpücüğünü dudaklarında hissetmek, kuru ya da ıslak bir parşömene dudak basmak gibidir. Hiçbir anlamı yok. Bu bıyığın çekiciliği nereden geliyor biliyor musun? Ben bile tam olarak bilmiyorum. Yüzünü gıdıklar, dudaklarına yaklaşırken hafif bir ürperti yayar ayak parmaklarının ucuna kadar. Ve boynunda. Hiç boynuna bir bıyığın dokunuşunu hissettin mi?
Sarhoş eder insanı, tüylerini diken diken yapar, parmaklarının ucuna kadar işler. Kıpırdanırsın, omuzlarını silkersin, başını geriye atarsın. Kaçmak istersin ama aynı zamanda orada kalmak da istersin. Harikadır ama biraz da can sıkıcıdır. Yine de ne kadar güzel bir histir bu. Bıyıksız bir dudak, giysisiz bir beden gibidir. İnsanın üstünde mutlaka bir giysi olmalıdır. Az olabilir ama mutlaka olmalı. Aklıma üç aydır zihnimi meşgul eden bir cümle geliyor. Kocam gazeteleri yakından takip eder. Bir akşam bana Tarım Bakanımız Bay Melin'in çok garip bir konuşmasını okumuştu. Belki artık görevden alınmıştır, bilmiyorum. Ben konuşmayı dinlemiyordum ama Melin ismi dikkatimi çekti. Tam olarak neden bilmiyorum ama bana bohem hayatından sahneleri çağrıştırdı. Bir tür küçük bir aşk macerası gibi düşündüm. İşte bu şekilde konuşmanın bazı parçaları kafama girdi. Bay Melin sanırım Amiens halkına şöyle demişti. Tarım olmadan vatanseverlik olmaz. İşte ben de o zamandan beri ne demek istediğini anlamaya çalışıyorum. Şimdi anladım. Ve ben de diyorum ki, bıyık olmadan aşk olmaz. Böyle söyleyince komik mi geliyor kulağa? Bıyıksız aşk olmaz. Tarım olmadan vatanseverlik olmaz demişti Bay Melin. Haklıymış bakan. Şimdi nedenini anlıyorum. Çok farklı bir açıdan bakınca da bıyık bir zorunluluk. Yüze karakter kazandırıyor. Bir erkeği nazik, yumuşak, sert, hatta azgın, kurnaz ya da atılgan gösterebilir. Sakallarını hiç kesmeyen o kıllı adamlar ise asla zarif görünemez. Çünkü yüz hatları gizlidir. Çene yapısı ve çene çizgisi çok şey anlatır anlayana. Bıyıklı adam ise hem karakteristik ifadesini hem de zarafetini korur. Hem de ne çeşit çeşit bıyıklar var. Kimi bükülmüş, kıvrık, cilveli, onlar daha çok kadınlara yöneliktir. Kimi sivri, iğne gibi keskin, tehditkar. Onlar şarap, at ve savaşı sever. Kimi de kocaman, sarkık, korkutucu. Ama genelde bu büyük bıyıkların altında yumuşak huylu, neredeyse ürkek bir incelik ve nezaket yatar. Ama bıyıkta en çok sevdiğim şey onun tamamen Fransız oluşudur. Atalarımız olan Galyalılardan gelir, ulusal karakterimizin nişanesidir. Gösterişlidir, centilmendir, cesurdur. Şarabı zarafetle yudumlar ve nezaketle gülebilir, oysa kalın sakallı çeneler ne yaparlarsa yapsınlar, beceriksizce yaparlar. Aklımda yer etmiş, beni hem ağlatan hem de bıyıklı bir yüzü sevmeme sebep olan bir anım var. Savaş zamanıydı. Babamla birlikte kalıyordum. Henüz genç bir kızdım. Bir gün şatonun yakınlarında bir çatışma olmuştu. Bütün sabah boyunca top ve tüfek seslerini duymuştuk. O akşam bir Alman subayı gelip evimize yerleşti.
Ertesi gün ayrıldı. Babam tarlalarda çok sayıda ölü olduğunu öğrenmişti. Onları toplatıp birlikte gömülmeleri için evimize getirtti. Çam ağaçlarıyla çevrili büyük yolda iki yanlı olarak sıralandılar. Koku yayılmaya başladığı için üzerlerini toprakla kapattılar, hendek açılana kadar. Yani yalnızca başları toprak üstündeydi, gözleri kapalı, sarımsı yüzleri toprakla aynı renkteydi. Görmek istedim. Ama o korkunç yüzleri iki sıra halinde görünce bayılacak gibi oldum. Yine de tek tek bakmaya başladım. Kim olduklarını, nasıl insanlar olduklarını tahmin etmeye çalıştım. Üniformaları toprak altında kaldığı halde hemen, evet hemen, canım Fransızları bıyıklarından tanıdım. Bazıları o gün tıraş olmuş gibiydi, sanki son ana kadar zarif görünmek istemişlerdi. Diğerleri bir haftalık sakalla duruyordu ama hepsinde Fransız bıyığı vardı. Sade, gururlu, sakın beni sakallı arkadaşımla karıştırma küçük hanım, ben senin kardeşinim der gibi bir bıyık. Ve ağladım, çok ağladım. Eğer onları tanımasaydım belki bu kadar ağlamazdım. Zavallı ölüler. Bunu sana anlatmam hataydı. Şimdi üzgünüm ve artık gevezelik edemem. Hoşça kal canım Lucy. Sana kocaman bir öpücük gönderiyorum. Yaşasın bıyık.